Sevgili oyun severler, öncelikle General Oyun'a hoş geldiniz. Bugün World of Tanks mod yüklemesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle modu yüklemek istediğimiz siteye gidiyoruz. Bu sitenin linkini açıklama kısmına vereceğim. Yalnız bu sitedeki modlar oyun tarafından yasaklanmış modlardır. Yani ban yeme olasılığınız yüksek. Modlarımızı indiriyoruz. Şimdi indirdiğimiz modların dosya konumuna gitmek için klasörde göster diyoruz. İşlemimizin daha basit olması için bunları masa üstüne sürüklüyorum. Şimdi RAR dosyalarımızın her birini klasöre çıkartıyoruz. Çıkan klasörlerimizin içindeki res mods klasörünü masa üstüne sürüklüyoruz. Bu şekilde tüm modlarımızı tek klasörde birleştirmiş oluyoruz. Şimdi bu res mods dosyasını oyunun dosya konumuna atmamız gerekiyor. Bunun için oyunun simgesine sağ tıklayarak dosya konumunu aç diyoruz. Res mods'u direkt sürükleyebilir ya da kopyala deyip buraya yapıştır diyebiliriz. Res mods klasörümüz değiştirildi. Şu anda modlarımız aktif. Oyuna girdiğimiz zaman modlarımızı aktif bir şekilde görebiliriz. Yasaklı mod olduğu için ben hesabıma giriş yapmıyorum. Şu anda modlarımız çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar dilerim. Hoşça kalın.